Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Hayıtlı Mahallesi'ndeyiz. Şu anda yol çalışmaları nedeniyle Hayıtlı Mahallesi'nde 2 haftadır yolun kapalı olması vatandaşları mağdur ediyor. Yolun kullanamaz hale gelmesinin yanı sıra çalışma nedeniyle yolda oluşan, boylu boyunca oluşan çukurun etrafında da hiçbir güvenlik unsurunun olmaması, hiçbir güvenlik önleminin alınmış olmaması büyük bir tehlike yaratıyor. Mahalle sakinleri uzun süredir kapalı olan bu yolun bir an önce yapılmasını ve trafiğe açılmasını talep ediyor. Vatandaşlar yetkililerden bu konuda acilen müdahale etmelerini ve güvenli bir ulaşım sağlamasını bekliyor.
Vallahi bir mahalleli olarak bir seneden beri rezillikler çekiyoruz. Ondan dün belediyeye söyledim ben. Fevzi abi iletmeleri için söyledim. Ondan sonra dediler müteahhit yapacak dediler. O onun üzerine atıyor, o onun üzerine atıyor. Ne olacak halimiz?
Kaç haftadır peki bu şekilde yollar?
4 aydan beri canım.
4 aydan.
Yazın tozunda kaldık biz. Ne olacağız? Soruyorum ben. Biz seçtik vekillerimizi ama sorunlarımız hallolmuyor.
Pazarlıklara yani müsaade etmez ama diyecek bir şey bulamıyorum yani. <laughs>
Bu harfiyat burada <clears throat> bir hafta duruyor. Kalkmadı. Eğer iş bitmediyse neden iş yakında bitmedi? Bir. İkincisi <clears throat> daha önce bu boru hattı kazıldı buraya. Üzerine para ödendi. Parke taşı döşendi. Tekrar ana boru için tekrar kazdılar. Bu hale getirdiler. Artık yapanlar utansın.